Gözler Salı gününde, yani 10 Ocak 10 Aralık tarihinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu ilk toplantısını gerçekleştirecek. İşveren kesimi de çalışan kesimi de bir araya gelecekler. Rakamlar ilk kez telaffuz edilmeye başlanacak. Tabii ki bir ay boyunca aslında Aralık sonuna kadar biz bu tartışmaları göreceğiz. Diğer yandan peki nasıl bir oran konuşuluyor? Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı asgari ücret zammında kullanılacak ya da belirlenecek 6 kriteri saydı. Aynı zamanda özellikle aralarında Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlıklarının bulunduğu SGK'ya olan borçlar var. Peki bu borçların tahsili nasıl gerçekleşecek? Bakan çok net bir ifade kullandı. Borçları tahsil etmek istiyoruz ancak borçlar her geçen gün daha da büyüyor dedi. İşte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan gelen önemli mesajlar.
Emeklilik sisteminde değişiklik yapılmasının doğru olmadığını ifade etti. Asgari ücrete yapılacak zamda ise satın alma gücünün korunacağını, enflasyon oranlarının da karar mekanizmasına dahil edileceğini vurguladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, AK Parti Genel Merkezi'nde milletvekilleri ve MKYK üyeleriyle istişare toplantısında bir araya geldi.
13 milyon liranın üzerinde kaynak.
Bakan Işıkhan, emeklilik sistemi üzerinden gelen soruları sistemde değişiklik yapmayı planlamıyoruz diyerek yanıtladı. Emeklilik için gereken prim ve yıl şartlarının 2025 yılında da devam edeceğini söyledi. EYT düzenlemesini hatırlatarak 4 yılda yaklaşık 5 milyon kişinin emekli olacağını vurgulayan Bakan Işıkhan, milletvekillerinden staj mağdurları, intibak ve kademeli emeklilik gibi sistemi zorlayıcı konuları gündeme taşımamalarını istedi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çalışmaları da bakana sorulan sorular arasındaydı. Bakan 6 başlıkta yeni ücretin nasıl belirleneceğini anlattı. Buna göre çalışanların satın alma gücünün korunması ve geliştirilmesi, enflasyon oranları, ekonomik büyüme, iş gücü piyasasının ihtiyaçları, vatandaşların yaşam standartları, ekonominin genel istikrarı dikkate alınarak 2025 asgari ücret rakamı belirlenecek. Toplantıya katılan milletvekilleri en düşük emekli aylığına da dikkat çekti. Vekiller 12.500 liralık maaşın yeni yılda vatandaşları mağdur edebileceğini belirterek rakamın enflasyonun altında kalmayacak bir yere taşınması gerektiğini dile getirdi. Seyyanen zam seçeneğinin de gündeme alınmasını istedi. Ve belediyelerin SGK prim borçları. Bakan Işıkhan en borçlu belediyeleri sıraladı. Aralarında 3 büyük şehrin de yer aldığı sıralamada başı İzmir Belediyesi çekti. Borçlarımızı tahsil etmek istiyoruz dedi ve ekledi. Belediyelerin prim borçlarını tasfiye etmek istiyoruz. 135 milyarlık borç 157 milyara çıktı. Belediyeler borç ödemeden geri duruyorlar. Borçlar kaldıkça artıyor. Yapılandırma davetleri gönderdik. En son Antalya Kepez Belediyesi bakanlıkla temasa geçti. Ödemeye yanaşmayan belediyelere en eski borçlarından başlamak üzere ödeme emirleri göndermeye ve sonrasında haciz uygulamaya devam ediyoruz.
Temel hedefimiz belediyelerde son yıllarda %40'lara düşen tahakkuk tahsilat oranlarını oldukça yukarıya çekmek. SGK prim borçlarının arsa karşılığı tasfiye edilmesi de gündeme geldi. 50 civarında arsanın SGK tarafından alındığını söyleyen bakan, sadece 18 başvurunun reddedildiğini, bu yolla 1 milyar lira üzerinde borcun yapılandırıldığını ifade etti.